Selamlar, ben Küçük Barmen. Bugün size mükemmel bir hibiskus kokteyli yapacağım. Bir saniye, şunu şöyle çekelim. Umarım siz de denersiniz, beğenirsiniz. Güzel bir kokteyl. Alkolsüz. Hem <clears throat> biraz ekşi, biraz tatlı, biraz aromalı, çok güzel bir kokteyl olacak. O zaman başlıyoruz. Öncelikle fesleğen şöyle şu kadar bir fesleğen yeterlidir. Ama ben bir tane daha şöyle bir şey alacağım. Hemen shaker'ımızın içine atıyoruz. Malzememizi kenara çekelim. Shaker'ımız. Ve mojito tokmağımla acısını çıkarmayacak bir şekilde eziyorum. Acısı çıkarsa kötü bir kokteyl olur. Tamamdır. Ezdik. Şimdi üzerine 8 cl <clears throat> hibiskus çayı ekleyeceğiz. Ama bu hibiskus çayı nasıl bir şey? Hemen göstereyim. Hibiskus çayımız şu renkte bir şey arkadaşlar. Abilerim, ablalarım. Hibiskus bir çiçek, bilmiyorsanız. Bu çiçek normal çay gibi demleniyor. Ben soğuk seviyorum. Pek sıcak normal çay gibi bana hitap etmiyor. 8 cl koyuyoruz. Şu 4 cl'lik bir jigger. Altta 2 cl. Şöyle biraz acemiyim bu konularda. Aferin. 4 oluyor. Şu anda çok soğuk. 4 cl. Bir 4 cl daha. Evet, 8 cl koyduk. Şimdi şeker şurubu koyacağız. Şeker şurubu dolapta. Hemen. Sizin böyle saklamanızı önermiyorum. Benim kabım olmadığı için ben böyle sakladım. Şeker şurubumuzu kendi bir kabınız olsun. Şeker şurubunu da yapmak için eğer elinizde bir şeker şurubu yoksa alabilirsiniz internetten tabii ki. Ben de öyle öneriyorum. Ama ben kendim bir saniye. Mesela 100 gram şeker koyuyorsam 100 ml su koyuyorum ve oluyor. Orijinal şeker şurubu yakalayamazsınız tabii ki. Ama muadil olarak kullanılabilir. Bu şekilde 2 cl.
2 cl koyuyoruz. Sizin 2 cl koymanızı öneririm ama biraz daha şekerli seviyorum. O yüzden 1 cl daha koyacağım. Evet. Koyduk. Şimdi vakit shake vaktidir. Ama öncesinde ben biraz daha ekşi sevdiğim için, tatlı ekşi karışımı bir şey sevdiğim için eski bir limon bir siyah kadar yok. Şöyle bir yarım siyah, görüyor musunuz bilmiyorum. Ben görüyorum. Yarım siyah limonumu koydum. Şimdi vakit shake vaktidir. Bir saniye. Çok önemli bir şey unuttuk. Buz. Şöyle buzumuzu koyalım. Ben bunun gerisini dolduracağım için istediğim kadar kullanabilirim. O yüzden bol buzlu yapacağım ben. Siz tabii ki shake ederken daha az buz kullanabilirsiniz veya daha fazla. O size kalmış bir şey. Evet. Bak. Yavaş yavaş açılıyor. Çok fazla bir tutacağım. Biraz daha çözülmesi için buz döktüm, pardon su döktüm üstüne. Hala çıkmadı. Şöyle bir kaldı. Fazlasıyla çıktı. Şöyle dörtlü bir tane koyalım. Şunları içine atabilirim. Buzumuzu kaldırıyoruz. Bardağa koyacağız çünkü. Evet, içinde buz var. Şimdi vakit şey vaktidir. Kısa bir shake yeterli ama gördüğünüz gibi fazlasıyla buz koyduk ve buharlaştı bile. Ben daha fazla şey ekleyeceğim. Evet.
Çıkmadı. Çok soğuk. Elim dondu. Çıkıyor. Tekrar vurduğumda çıkacak gibi düşünüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi pek gösterebilecek miyim emin değilim. Var yani. İçinde buzları var. Bar süzgecimiz üstüne hemen koyuyoruz. Bardağımızı çıkarıyoruz. Uzun bir bardak daha iyi olacaktır. Ben şöyle bir bardak kullanacağım. İçine kalan buzlarımızı atıyoruz. Gördüğünüz gibi mojito tokmayla biraz kıracağım buzu. Yere düştü. Bardağı kırmayacak şekilde şöyle oldu. Buzlu bardağımız. Şimdi artık döküyoruz. Çok güzel bir kıvam var. Böyle. Şimdi üzerine buz ekliyoruz. Pardon, su ekliyoruz. Evet, suyumuzu ekledim. Gördüğünüz gibi çok güzel olduğuna inanıyorum şu anda. Evet. Süslemek için şu buzun üstüne ufak bir fesleğen. Efsane. Gerçekten şöyle kameraya alalım. Şu şekilde uzun bir fesleğen. Rengimiz çok iyi. Kıvamımız çok iyi. Çok güzel. Abime denettiriyorum. Evet, abime denettirdim kokteyli. Kendisi mükemmel dedi. Bu kokteyli eğer sevdiyseniz shaker'sız yapımı da gelir. Ama ben kendim yaptım. Shaker almadan önce. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu kesinlikle benim tarifim değildir. Cocktail Talks kanalından buldum. Sizin de takip etmenizi öneririm. Çok güzel bir kanal. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.